Kemal Kılıçdaroğlu'nu anons ediyorum.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bir dizi program için gittiği Erzincan'da coşkuyla karşılandı.
Sabah zam, öğle zam, akşam zam. Nereye gidecek bu işin sonu?
Arka arkaya gelen zamlarla ilgili konuşan Kılıçdaroğlu, yerel seçimleri işaret ederek seçmeni uyardı.
Ne diyorlar? Emekliye zammı yıl sonunda vereceğiz. Yani Ocak ayında vereceğiz diyorlar. Ne demektir Ocak ayında vereceğiz? Asıl zammı Ocak'tan sonra yapacağız. Şimdi durumu idare ediyoruz. Parça parça zam yapıyoruz. Ama Ocak'tan sonra göreceksiniz yağmur gibi zamlar gelecek deniyor. Ocak'tan sonra yani belediye başkanları seçimi süreci gelecek. Belediye başkanları seçiminden sonra asıl zammı o zaman göreceksiniz. Asıl mağduriyeti o zaman göreceksiniz. Vatandaşın ümüğünü nasıl sıktıklarını o zaman göreceksiniz. O nedenle benim bugünden size hatırlatma görevim var. Allah aşkına eğer evlatlarınızı seviyorsanız, bu güzel ülkeyi seviyorsanız, önümüzdeki belediye seçimlerinde ne olursunuz elinizi vicdanınıza koyun ve oyunuzu öyle kullanın. Halktan yana kullanın.
Elindeki 200 liralık banknotu gösteren Kılıçdaroğlu, TL'deki değer kaybına dikkat çekti.
Piyasada en yüksek rakamı bu 200 lira banknot, 200 lira. 2009 yılında yürürlüğe girince bu 200 liralık banknotla 131 dolar para alıyordunuz. 131 dolar. Şimdi ise sadece 7 dolar alıyorsunuz. Paranın nasıl eridiğini, 200 liranın nasıl pula döndüğünü bundan daha iyi güzel bir örnek göstermez. Türkiye'nin içinde bulunduğu şartları biliyorsunuz. Ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. Emeklinin durumunu biliyorsunuz. Çiftçinin durumunu biliyorsunuz. Kim alın teri döküyorsa, kim mücadele ediyorsa, kim alın teriyle helal ekmek kazanıyorsa her zaman ve her ortamda onun yanında oldum. Olmaya da devam edeceğim.
Ayrıca Erzincan'da Mercan'dan halk buluşması etkinliğinin düzenlendiği Tercan ilçesine geçen CHP konvoyunda birden fazla aracın karıştığı bir trafik kazası meydana geldi. Biri gazeteci, iki kişinin kazada yaralandığı öğrenildi.